Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere bir noktanın bir doğruya uzaklık formülünün ispatını göstereceğim. Formül nasıl elde ediliyor? Hadi gelin birlikte bakalım. Burada bir mavi renkte çizdiğim D doğrusu bulunmakta. AX artı BY artı C eşittir 0 biçiminde, yani tip 1 cinsinden verilmiş. Bu doğrunun dışında bir P noktası var. Uzaklığını ise böyle kesikli çizgilerle arkadaşlar gösterdim. Buranın tabii ki dik uzaklığı olacak. Bize buranın uzaklığını soruyor. Yani PQ nedir diye soruyor arkadaşlar. Dilerseniz şöyle bir bakalım. Arkadaşlar P'nin koordinatları size verilmiş olması gerekiyor. Yani x1'e y1 olsun diye yazalım. Dolayısıyla buradaki hemen uzantılarımı çiziyorum. X eksenindeki iz düşümüne x1, y eksenindeki değerine ise y1 olarak söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. Bu kesikli çizgilerin doğruyu kestiği yerde mesela şurada bir R noktası oluşsun. Bu R'nin koordinatlarını arkadaşlar bulmaya çalışalım ilk önce. Mesela şuradaki ordinat değeri nedir? Ben zaten R'nin apsisini x1 olarak biliyorsam bu formülde yerine koyarım. Yani doğru denkleminde. Hemen x yerine x1 yazdığımızda ax1 artı by artı c eşittir 0 değeri elde edilir. Burada amacımız y değerini bulmak olduğu için hemen y'yi yalnız bırakmaya çalışalım. Yani ax1'i ve c'yi karşıya atalım. By eşittir diyorum. Eksi ax1 eksi c bölü pardon, şimdi her tarafı b'ye böleceğim. Dolayısıyla y eşittir eksi ax1 eksi c bölü b olarak karşıma çıkacak. Hemen buraya yazalım. Eksi ax1 eksi c bölü b biçiminde buraya yazıldı. Evet arkadaşlar, bundan sonra neye dikkat etmeliyiz? Bana lazım olacak olan şey PQ uzunluğu ise burada birkaç düzenleme yapmaya çalışacağım ben. Şöyle biraz renk değiştirmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şurada doğrunun bir eğim açısı vardı. Mesela alfa açısı. Evet, burası da 90 derece, burası da beta derece olduğu için hemen üstteki PRQ üçgenine geçiş yapabilirim. Ters açılardan burası da beta açısı, burası 90, burası alfa açısı olmakta. Dilerseniz biraz yakınlaştırayım görmeniz için. Evet arkadaşlar, bu biçimde ben açılarımı yerleştiriyorum. Şimdi benim amacım arkadaşlar PQ'yu bulmaktı. Dikkat ederseniz PQ alfa açısının komşusu. Alfayı kullanmamın bir diğer sebebi de D doğrusunun eğim açısı olması. Dolayısıyla ben hemen buradan yola çıkarak başlayayım. Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık aşağıdan devam edeyim artık. Şöyle diyorum, eğimleri kullanıyorum artık. Eğim diyorum eşittir.
Eğim şu demekti arkadaşlar. D doğrusuna baktığımızda eksi işaret A, x'in katsayısı a bölü y'nin katsayısı b'ye eşitti tan alfa. Evet, aynı eğim arkadaşlar. Üstteki PRQ üçgenindeki tan alfa için nedir? Öyle bakalım bir de olaya. Tan alfa arkadaşlar RQ'nun PQ'ya oranı ama ben RQ lazım olmadığı için elimde şu değer kalsın diyorum. Çünkü ben buradan PQ'yu bulabilmek için açının komşusu lazım olacak. Dolayısıyla bu trigonometrik orandan dolayı kosinüse geçiş yapabileceğim. Burada bir alfa açısı olduğunu düşünün. Tanjantının eksi önemsiz olmak kaydıyla tanjantı yani karşı kenarı B ise komşu kenarının karşı kenarının A ise komşu kenarının B olduğunu düşünün. Dolayısıyla AB olduğunda hipotenüsü ben karekök içinde A kare artı B kare olarak buluyorum. Şimdi burada şeyi karıştırmayın lütfen. Hani burada işte eksi değer vardı, bu geniş açıydı, şöyleydi, böyleydi. Arkadaşlar hiç önemli değil çünkü biz işin sonunda mutlak değerce bir çıkarım yapacağız. Sonuçta uzaklık bakıyoruz. Uzaklık negatif olamayacağı için buradaki tanjantın eksi ya da artı olmasının hiçbir önemi kalmayacak. Buradan devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi tekrar yukarı çıkayım. Bana PQ lazımdı. Birazcık sayfamı da büyüteyim. Arkadaşlar PQ tekrardan ifade edeyim. Alfa açısının komşusu. Dolayısıyla ben bu üçgenden kosinüs alfayı nasıl bulurum? Kosinüs alfa demek arkadaşlar B bölü karekök içinde A kare artı B kare demek. Peki üstteki üçgende arkadaşlar PRQ üçgeninde kosinüs alfa nedir? Hemen dikkat edelim oraya. PQ bölü PR. Evet. PQ bölü PR olarak burası yazılır. Ardından şöyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi PR uzunluğunu bulabilir miyiz? Arkadaşlar PR uzunluğuna dikkat ederseniz şuradaki ordinatların farkıdır arkadaşlar. Hemen kenarda şu işlemi yapıyorum. PR uzunluğu eşittir diyorum. Üstteki y1'den alttaki neyi çıkartıyorum? Eksi ax1 eksi c bölü b'yi çıkartıyorum arkadaşlar. Bu işleme devam edersek buradan gelecek olan sonuç y1 artı ax1 artı c bölü b. Payda eşitlersek arkadaşlar by1 artı ax1 artı c bölü b bulunur. Evet, bunu da bu kısımda yerine yazmalıyız. Tekrar söylüyorum, bize PQ değeri lazımdı. Burada PQ'yu yalnız bırakarak yazıyorum. Yani karşı taraftaki b bölü kökün içindeki a kare artı b kareyi PR ile çarpıyorum. PR değerimiz burada yer alıyordu zaten. Bir parantez açtım, bunu yazıyorum. Tabi sırasıyla yazacağım burayı. Güzel gözükmesi açısından ax1 artı by1 artı c bölü b sayısı yani PR'nin kendisi çarpı B bölü karekök içinde a kare artı b kare olarak yazılırsa. Buradan PQ değeri arkadaşlar şöyle bulunur. B'ler birbirini götüreceğinden dolayı AX1 artı BY1 artı C bölü A kare artı B kare olarak bulunur. Yalnız şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Biraz önce bu üçgeni oluştururken tanjant değerini eksi falan bulmuştuk ve uzaklığında negatif olmayacağını söylemiştim. Dolayısıyla bizim ana formülümüzde burada mutlak değerlerin bulunması şarttır. Çünkü alt taraftaki karekökün cevabı kesinlikle pozitif çıkacağından dolayı doğru denkleminde yerine koyduğunuz değerin pozitif olması için mutlak değer kullanıyoruz arkadaşlar. Yani neymiş? Bir örnekle hemen bunu yapmaya çalışalım. Şimdi örneğimiz şöyle. Bir P noktası seçiyorum kendime. Mesela tamamen sallamasyon bir şey. 2'ye 3 noktasının şöyle olsun. 5x eksi 12'ye artı 3 eşittir 0 doğrusuna, 0 doğrusuna uzaklığı nedir arkadaşlar? Böyle bir soru gelsin karşımıza. Şimdi formül bana diyor ki bu uzaklık denen şey sana verilen noktayı doğrunun üzerinde yerine koy. Daha sonra a kare artı b kare yani katsayılar kareler toplamına bölmeni söylüyor. Ben hemen uzaklık diyorum. L uzaklığı mesela. Şimdi mutlak değerlerimi açıyorum arkadaşlar. Buraya x1, buraya y1 dersem formülde yerine koyuyorum. 5 çarpı 2 eksi 12 çarpı 3 artı 3 bölü arkadaşlar karekökün içinde x'in ve y'nin katsayıları toplamı. Yani 5'in karesi artı eksi 12'nin karesi ya da 12'nin karesi bir şey fark etmiyor. Buradan şöyle buluyorum. 5, 12, 13 üçgenini hatırlayın. 5'in karesi 12'nin karesi toplamı 169 yaptığından cevap 13 çıkar. Üst tarafa bakıyorum arkadaşlar. Mutlak değerin içindeki işlemleri yapmalıyım. 5 çarpı 2 10. 12 çarpı 3 36. Eksi 36 yanındaki 3'ü de ekliyorum. Buradan devam edeyim. 13 eksi 36 arkadaşlar 20 eksi 23 yapar. Fakat dışarıya 23 olarak çıkacak. Bunun paydasında da 13 sayısı olduğundan dolayı cevabımız 23 bölü 13 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Tekrardan hatırlatıyorum. Verilen noktayı doğru denkleminde yerine koyup bu değerin mutlak değerini alıyoruz. X'in ve y'nin katsayılarının kareler toplamının kareköküne oranlıyoruz arkadaşlar. Tüm işlemimiz bu kadar. Umarım burası anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.